Bana bak. Bay bay de. Bugün havamız kapalı. Yağmur var mı havada bilmem. Ama kapalı, soğuk. Yavaşçık yavaşçık kışa giriyoruz. Değil mi cancağızım?
Bir iki damla atmış cama.
Hadi. Şimdi mi atmış, akşam mı atmış? Ha.
Yağmur damlası var.
Balıkesir'e gidiyoruz. Yolculuk Balıkesir'e. Domates kamyonu nereye gidiyor baktım.
Balıkesir.
Oralarda var mı fabrika?
İzmir'de var. Ne yapmışlar buralara böyle?
Yolu daraltıyormuşlar. Herhalde yol bakım var. Tek şeride düşüyor yol.
Tamirat mı yapıyorlar?
Ne bileyim herhalde. Bayağıdan beri var ama biz tatile gittik ya balık şey o zaman o zaman da vardı.
Ha.
O zaman ta köprünün üstündeydi. İleride köprü var yani.
Ha.
Işık yapıyor.
Lamba nereye yapıyor?
Bilmiyorum, polis mi var, radar mı var? Kemerini tak. Işıklarını yaktı. Ver bana. İki buçuk kilometre bölünmüş yol diyor.
Nerede yazıyor?
Ta şurada dükkanda yazıyordu.
Tadilat var burada. Kümeste. Kümes kümes özelliğini yitirmiş hayvan da mı olmuş? Belki hayvan da mıydı?
Otoban gözüküyor değil mi?
Evet, otoban gözüküyor. Otoban gözüküyor. Otoban. Cenazemiz var arkadaşlar.
Oo.
Cenazeye gidiyoruz.
Allah şu kavunlardan alalım kırk ağaç. Üç tane nasıl alacağım? Kârı kaçırdık işi.
Dönüşte buradan giriversin karşıdan gelen olmazsa. Çünkü aynı şerit üzerinde. Olmaz mı?
Boşluk var mı orada?
Va- var. Akıl etmedin. Acelemiz de yok ama fark etmedi şeyleri. Otoban buradan da gözüküyor.
Hı. Yeniköy olması lazım.
Yeniköy mü Şamlı mı?
Vallahi bilemedim. Asfaltı kazımışlar bile.
Evet, kazıyorlar.
Hem de bayağı kazımışlar. on beş santim falan, yirmi santime yakın. Yeniden dökecekler ama.
Yavaş canım, yavaş. Niye kadar yavaş gidiyor ki? Dönüş yolundayız.
Burasını daha önce yapmışlar galiba. Burası çok olmuş yapılalı.
Ee, herhalde ki. Jandarma var ha. Aman yavaş şey. Bu gezen şeydir.
Ah bak de burasını diyordum ben sana.
He, olsun. Bizim aldığımız da güzel.
Ama burası neyin kavunu? Gönül kavununun güzelliğine. Şeyin kavunu burası.
Sarı kavunlardan.
Yok yok yok. Şurada bir köy var ya. Eşeler, eşeler kavun.